Değerli kaymakamlarım, değerli belediye başkanlarım, İl Genel Meclisi üyelerim, ilçe başkanlarım, sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin eline ayağına sağlık. Benim açımdan e, gerçekten benim gördüğüm, benim yaş grubumun gördüğü tarihi bir gün yaşıyoruz. Yani ben öyle değerlendiriyorum iki ilçe açısından. E, ben babalarımı biliyorum, dedelerim biliyorum, birçoğumuz biliyoruz. Geçmişte Emet'le Hisarcık arasında çok anlamsız şekilde çekişmeler oldu. Bu çekişmelerden biz çok kan kaybettik, çok enerji kaybettik. Ben Emetli olarak, Hisarcık'ta yaşayan biri olarak e, yıllardır da özlem duyduğum bir hasretimdi. O hasretimi burada biz gerçekleştirmek üzereyiz. E, bu iki genç arkadaşımıza, Yunus ve Ercan kardeşimize biz birlikte yola çıktık. Siyasi olarak hiçbir oluşumun içerisinde olmadan bu platformu ikinci toplantısında yaparak bugünlere kadar getirdik. Geçen hafta, daha önceki toplantımızda S T K'larla yapmıştık, iki çekirdek kadro diye. Şimdi daha geniş katılımla bu toplantıyı gerçekleştirdik. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Yani burada yüreğinizi, bileğinizi ortaya koyduğunuz için benim açımdan tarihi bir gündür. Çok önemsiyorum. Bu birlikteliği inşallah daha iyi yerlere taşıyacağız. Tekrardan teşekkür ediyorum.